Faziletleri. Muhammed aleyhisselam'ın faziletlerini bildiren yüzlerce kitap vardır. Fazilet üstünlük demektir. Üstünlüklerinden bazıları aşağıda bildirilmiştir. 1. Mahluklar içinde ilk olarak Muhammed aleyhisselam'ın nuru ve ruhu yaratılmıştır. 2. Allahü Teala onun ismini arşa, cennetlere ve yedi kat göklere yazmıştır. 3. Hindistan'da yetişen bir gülün yapraklarında La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazılıdır. 4. Basra şehrine yakın bir nehirde tutulan balığın sağ tarafında Allah, sol tarafında Muhammed yazılı olduğu görülmüştür. 5. Muhammed aleyhisselam'ın ismini söylemekten başka vazifesi olmayan melekler vardır. 6. Meleklerin Hazreti Adem'e karşı secde etmeleri için emir olunması alnında Muhammed aleyhisselam'ın nuru bulunduğu için idi. 7. Allahü Teala bütün peygamberlere Muhammed aleyhisselam'ın geleceğini ayrıca ümmetlerine zamanına yetiştikleri takdirde ona inanmalarını emretmeyi bildirdi. 8. Dünyaya geleceği zaman çok büyük alametler görülmüştür. Tarih ve mevlid kitaplarında yazılıdır. 9. Dünyaya geldiği zaman göbeği kesilmiş ve sünnet olmuş görüldü. 10. Dünyaya gelince şeytanlar göğe çıkamaz, meleklerden haber çalamaz oldular. 11. Dünyaya geldiği zaman yeryüzündeki bütün putlar, tapınılan heykeller yüzüstü devrildiler. 12. Beşiğini melekler sallardı. 13. Beşikteyken gökteki ay ile konuşurdu. Mübarek parmağıyla işaret ettiği tarafa meylederdi. 14. Beşikteyken konuşmaya başladı. 15. Çocuk iken açıklarda gezerken başı hizasında bir bulut da birlikte hareket ederek gölge yapardı. Bu hal peygamberliği başlayıncaya kadar devam etti.
16. Her peygamberin sağ eli üstünde nübüvvet mührü vardı. Muhammed aleyhisselam'ın ise mübarek sırtı ortasında sol küreye yakın kalbi üzerindeydi. 17. Önünden gördüğü gibi arkasından da görürdü. 18. Aydınlıkta gördüğü gibi karanlıkta da görürdü. 19. Tükürüğü acı suları tatlı yaptı. Hastalara şifa verdi, bebeklere süt gibi gıda oldu. 20. Gözleri uyurken kalbi uyanık olurdu. Bütün peygamberler de böyleydi. 21. Ömründe hiç esnemedi. Bütün peygamberler de böyleydi. 22. Mübarek teri gül gibi güzel kokardı. Bir fakir kimse kızını evlendirirken kendisinden yardım istemişti. O anda verecek şeyi yoktu. Küçük bir şişeye terinden koyup verdi. O kız yüzüne başına sürünce evi misk gibi kokardı. Evi güzel kokulu ev adıyla meşhur oldu. 23. Orta boylu olduğu halde uzun kimselerin yanındayken onlardan yüksek görünürdü. 24. Güneş ve ay ışığında yürüyünce gölgesi yere düşmezdi. 25. Bedenine ve elbisesine sinek, sivrisinek ve başka böcekler konmazdı. 26. Çamaşırları ne kadar giyerse giysin hiç kirlenmezdi. 27. Her yürüdüğü zaman arkasından melekler gelirdi. Bunun için eshabını önden yürütür, arkamı meleklere bırakın buyururlardı. 28. Taş üstüne basınca taşta ayağının izi kalırdı. Kum üstünde giderken hiç iz bırakmazdı. Abdest bozduğu zaman yer yarılıp bevl ve benzerleri toprak içinde kalırdı. Bütün peygamberler de böyleydi. 29. İnsanlar ve melekler içinde en çok ilim ona verildi. Ümmi olduğu halde, yani kimseden bir şey öğrenmemiş iken Allahü Teala ona her şeyi bildirmiştir. Adem aleyhisselama her şeyin ismi bildirildiği gibi ona her şeyin ismi ve ilmi bildirilmiştir.
30. Ümmetinin isimleri, cisimleri ve aralarında olacak şeylerin hepsi kendisine bildirildi. 31. Aklı bütün insanların aklından daha çoktur. 32. İnsanlarda bulunabilecek bütün iyi huyların hepsi ona ihsan olundu. Büyük şair Ömer İbn'il Farıda Resulullah'ı niçin methetmedin dediklerinde onu methetmeye gücüm yetmeyeceğini anladım. Onu methedecek kelime bulamadım demiştir. 33. Kelime-i şehadette, ezanda, ikamette, namazdaki teşehhütte, birçok dualarda, bazı ibadetlerde ve hutbelerde nasihat yapmakta, sıkıntılı zamanlarda, kabirde, mahşerde, cennette ve her mahlukun lisanında Allahü Teala onun ismini kendi isminin yanına koymuştur. 34. Üstünlüklerinin en üstünü Habibullah olmasıdır. Allahü Teala onu kendisine sevgili, dost yapmıştır. Onu herkesten, her melekten daha çok sevmiştir. İbrahim'i halil yaptım ise seni kendime habib yaptım buyurmuştur. 35. Sana razı oluncaya kadar, yeter deyinceye kadar her dilediğini vereceğim. Duha suresi 5. Mealindeki ayet-i kerime Allahü Teala'nın peygamberine bütün ilimleri, bütün üstünlükleri, ahkâm-ı İslamiyeyi, düşmanlarına karşı yardım ve galebe ve ümmetine fetihler, zaferler ve kıyamette her türlü şefaat ve tecelliler ihsan edeceğini vaad etmektedir. Bu ayet-i kerime geldiği zaman Cebrail aleyhisselama bakarak ümmetimden birinin cehennemde kalmasına razı olmam buyurdu. 36. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de her peygambere kendi ismiyle, Muhammed aleyhisselama ise ey Resulüm, ey peygamberim diye hitap etmiştir. 37. Gayet açık, kolay, anlaşılır bir şekilde Arabi lisanının her lehçesiyle konuşurdu. Çeşitli yerlerden gelip soranlara onların lügatıyla cevap verirdi. İşitenler hayran olurlardı. Allahü Teala beni çok güzel yetiştirdi buyururdu.
38. Az kelimelerle çok şey anlatırdı. 100.000'den ziyade hadis-i şerifi onun cevamiül kelim olduğunu göstermektedir. Bazı alimler dediler ki Muhammed aleyhisselam İslam dininin dört temelini dört hadisle bildirmiştir. Ameller niyete göre değerlendirilir ve helal meydandadır, haram meydandadır ve davacının şahit göstermesi ve davalının yemin etmesi lazımdır. Ve bir kimse kendine istediğini din kardeşi için de istemedikçe imanı kâmil olmaz. Bu dört hadisten birincisi ibadet, ikincisi muamelat, üçüncüsü husumat yani adalet işleri ve siyaset, dördüncüsü de adab ve ahlak bilgilerinin temelidir. 39. Muhammed aleyhisselam masun ve masum idi. Bilerek ve bilmeyerek büyük ve küçük 40 yaşından evvel ve sonra hiçbir günah işlememiştir. Çirkin hiçbir hareketi görülmemiştir. 40. Müslümanların namazda otururken Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi okuyarak Muhammed aleyhisselama selam vermeleri emrolundu. Namazda başka bir peygambere ve meleklere karşı selam vermek caiz olmadı. 41. Sen olmasaydın hiçbir şeyi yaratmazdım buyuruldu. 42. Başka peygamberler kâfirlerin iftiralarına kendileri cevap vermiştir. Muhammed aleyhisselama yapılan iftiralara ise Allahü Teala cevap vererek onun müdafasını yapmıştır. 43. Muhammed aleyhisselam'ın ümmetinin sayısı başka peygamberlerin ümmetlerinin sayıları toplamından daha çoktur. Onlardan daha üstün ve daha şereflidirler. Cennete gideceklerin üçte ikisinin bu ümmetten olacağı hadis-i şeriflerde bildirilmiştir. 44. Resulullah'a verilecek sevaplar diğer peygamberlere verilecek sevaplardan kat kat ziyadedir. 45. Kendisini ismi ile çağırmak, yanında yüksek sesle konuşmak, uzaktan kendisine seslenmek, yolda önüne geçmek haram edilmiştir. Başka peygamberlerin ümmetleri kendilerini isimleriyle çağırırlardı.
46. Cebrail aleyhisselam'ı melek şeklinde iki kere görmüştür. Başka hiçbir peygamber onu asıl şeklinde görmemiştir. Kendisine Cebrail aleyhisselam 24.000 kere gelmiştir. Başka peygamberlerden en çok Musa aleyhisselama gelmiştir. Bu geliş 400 defa vaki olmuştur. 47. Allahü Teala'ya Muhammed aleyhisselam ile ant vermek caiz olup başka peygamberlerle ve meleklerle caiz değildir. 48. Muhammed aleyhisselam'dan sonra zevcelerini başkalarının nikahla almaları haram edilmiş, bu bakımdan müminlerin anneleri oldukları bildirilmiştir. 49. Nesep ve sebep bakımından, yani kan ve nikah bakımından olan akrabalığın kıyamette faydası yoktur. Resulullah'ın akrabası bundan müstesnadır. 50. Resulullah'ın ismini almak dünyada ve ahirette faydalıdır. Onun ismini taşıyan hakiki müminler cehenneme girmeyecektir. 51. Onun her sözü, her işi doğrudur. Her içtihadı Allahü Teala tarafından doğrulanır. 52. Onu sevmek herkese farzdır. Allahü Teala'yı seven beni sever buyurmuştur. Onu sevmenin alameti dinine, yoluna, sünnetine ve ahlakına uymaktır. Kur'an-ı Kerim'de bana uyarsanız Allahü Teala sizi sever demesi emrolundu. 53. Onun ehli beytini sevmek vaciptir. Ehli beytime düşmanlık eden münafıktır buyurmuştur. Ehli beyt zekat alması haram olan akrabasıdır. Bunlar zevceleri ve dedesi Haşim'in soyundan olan müminlerdir ki Ali'nin, Ukayl'in, Cafer Tayyar'ın ve Abbas'ın soyundan olanlardır. 54. Eshabının hepsini sevmek vaciptir. Benden sonra eshabıma düşmanlık etmeyiniz. Onları sevmek beni sevmektir. Onlara düşman olmak bana düşman olmaktır. Onları inciten beni incitmiş olur. Beni inciten de Allahü Teala'yı incitir. Allahü Teala kendisini incitene azap yapar buyurdu.
55. Allahü Teala Muhammed aleyhisselama gökte iki ve yerde iki yardımcı yaratmıştır. Bunlar Cebrail, Mikail, Ebu Bekr ve Ömer'dir. Radiyallahu teala anhum ecmaîn. 56. Erkek kadın büyük yaşta vefat eden herkese kabrinde Muhammed aleyhisselam sorulacaktır. Rabbin kimdir denildiği gibi peygamberin kimdir de denilecektir. 57. Muhammed aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerini okumak ibadettir. Okuyana sevap verilir. 58. Mübarek ruhunu almak için Azrail aleyhisselam insan şeklinde geldi. İçeri girmek için izin istedi. 59. Kabrinin içindeki toprak her yerden ve Kâbe'den ve cennetlerden daha eftaldir. 60. Kabirde bilmediğimiz bir hayatla diridir. Kabirde Kur'an-ı Kerim okur, namaz kılar. Bütün peygamberler de böyledir. 61. Dünyanın her yerinde Resulullah'a salavat okuyan Müslümanların selamlarını işiten melekler kabrine gelip haber verirler. Kabrine her gün binlerce melek ziyaret eder. 62. Ümmetinin amelleri ve ibadetleri her sabah ve akşam kendisine gösterilir. Bunları yapanları da görür, günah işleyenlerin affolması için dua eder. 63. Kabrini ziyaret etmek kadınlara da müstehaptır. Başka kabirleri ise yalnız tenha zamanlarda ve Müslümana yakışan kıyafetle ziyaret etmeleri caizdir. 64. Diriyken olduğu gibi vefatından sonra da dünyanın her yerinde her zaman ona tevessül edenlerin, yani onun hatırı ve hürmeti için isteyenlerin duasını Allahü Teala kabul eder. 65. Kıyamet günü kabirden ilk önce Resulullah kalkacaktır. Üzerinde cennet elbisesi bulunacaktır. Burak üzerinde mahşer yerine gidecektir. Elinde Livaül Hamd denilen bayrak olacaktır.
Peygamberler ve bütün insanlar bu bayrağın altında duracaktır. Hepsi 1000 sene beklemekten çok sıkılacaklardır. İnsanlar sıra ile Adem, Nuh, İbrahim, Musa ve İsa peygamberlere aleyhisselam gidip hesaba başlanması için şefaat etmelerini dileyeceklerdir. Her biri özür bildirerek Allahü Teala'dan utanıp korktuklarını söyleyecekler ve şefaat etmekten çekinecekler. Sonra Resulullah'a gidip yalvardıklarında o secdeye varıp dua edecek ve şefaati kabul olacaktır. Önce onun ümmetinin hesabı görülecek, en önce sırattan onlar geçecek, en önce cennete gireceklerdir. Her gittiği yeri nurlandıracaklardır. Hazreti Fatıma sırattan geçerken herkes gözlerini kapasın. Muhammed aleyhisselam'ın kızı geliyor denecektir. 66. Altı yerde şefaat edecektir. Birincisi, makamı Mahmud denilen şefaatiyle bütün insanları mahşerde beklemek azabından kurtaracaktır. İkincisi, şefaati çok kimseyi cennete sokacaktır. Üçüncüsü, azap çekmesi lazım olanları azaptan kurtaracaktır. Dördüncüsü, günahı çok olan müminleri cehennemden çıkaracaktır. Beşincisi, sevabı ve günahı müsavi olup Araf denilen yerde bekleyenlerin cennete gitmelerine şefaat edecektir. Altıncısı, cennette olanların derecelerinin yükselmesine şefaat edecektir. 67. Resulullah'ın cennette bulunduğu makamın ismi Vesiledir. Burası cennetin en yüksek derecesidir. Cennette bulunan herkese birer dalının uzandığı Sidretül Münteha ağacının kökü oradadır. Cennettekilere nimetler bu dallardan gelecektir.